Ya böyle.
Hangisi bizim o sen sen
Bacı buradan da kapı burası.
Haydi hanım.
Bacı. Buradan da kapı koymuşlar. Bizim önceden kapı yoktu buradan.
Haydi.
Yoktu değil mi burası?
Bilmiyorum var mıydı yok muydu?
Bence yok. Bilmiyorum, yoktu galiba.
Haydi. Gel haydi. Ana ki.
Vay be. Bakalım iki dakika gel.
Hadi gel.
Ben gün çekeceğim, ben gün çekeceğim.
Dur hemen orayı çekip geliyorum.
Haydi aşağı gel, haydi.
Hemen beş dakika buradayız.
Aşağı gel aşağı.
Aynı duruyor kız.
He ya hiç değişmemiş.
Vallahi.
Hacı'nın düğünü de burada olduydu değil mi?
Evet. Şu anda ben var ya hayal, sanki hayalim burada. Hala inanamıyorum.
Şöyle çekeyim de burada çünkü bu şey yayın kalıyor şeyde. Şuna bak Allah.
Ay.
Çocukluğumuz burada geçti işte.
Evet. Şurası Deli Seyim'in eviydi. Nasıl kötü olmuş. Burayı nasıl şey etmişler. Şurada senin sati şey sati vardı şişman Zeynep miydi? Arkadaşın değil şurada senin.
Onu bilmiyorum ki. Ben bir Üzüle'yle çok samimiydim. Onun da hala bitmedi biliyor musun? Hala da devam ediyor.
Konuşuyorsunuz mu?
Ha. O da Ankara'da oturuyor.
Ay ebemin evine bak.
Ay neredeyse yıkılmaya gelmiş.
Evet. Yıkılmış bacı ne kalmış ki?
Allah. Burayı kapatmışlar ya bunlar.
Anam kapısı yok ki.
Kapısı kapı mapı kalmamış burada.
<laughs>
Buranın kapısı nereye olmuş? Buraya ağaç dikmişler.
Yıkılmış yıkılmış baksana. Hiçbir şey kalmamış.
Ha, şöyle şuradan çık.
Aşağı bahçede şey var mı acaba? Dur ben bir bakayım bakalım.
Ay. Kız yıkılmış ya buralar. Kimse oturmuyor ki.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yok.
Kapısı yok mu? Niye öyle kap?
Var da öbür kapının. Öbür evin kapısı.
Niye kapatmışlar öyle acaba?
Ne?
Bak burada bakkaldı.
Burada köylü bakkal, köylünün bakkalı.
Burada önceden bakkaldı arkadaşlar. Kalp kapalı. Bacı buradan niye kapatmışlar böyle? Nereden giriyorlar bunlar?
Ev yok ki ne?
Demek ki ev yok da burayı arsa olarak değerlendirmişler.
Evet evet. Bu ağaçları hep ebem diktiydi biliyor musun?
Vallahi hep emekler var değil mi?
Evet. Hep ebemin de bunlar. Cevize baksana.
Kız hep buralar şey olmuş ya. Ay nasıl yıkılmış her taraf. Şu eve bir sahip çıkamadılar var ya dayımlar.
Şerefsiz. Buraya ağaç sonradan dikilmiş herhalde.
Halbuki burayı satmasalardı işte. Bak şimdi ne güzel değerlendi her taraf.
Kapı aynı duruyor.
Az mı geldi küçüklüğümüz?
Bir makası vardı, bir yatağı vardı tamam.
Ha.
Ay.
Şurada da çok yangın çıkıyordu ya. Araba kaç defa yandı burada.
Yandı mı?
Hatırlıyor musun burada? İki üç defa arabanın yandığını biliyor.
Şuradan.
Ahmet iyi yoruldu.
Uykusuz, uykusuz olmasa yoksa o can atar buralara.
<laughs> Uykusuz aynen.
Ben de bir şey diyemiyorum bunun için.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Şurada da ev vardı bak, burada da yıkılmış.
Arkadaşlar şu an benim burada doğduğum büyüdüğüm yerler. Çoğu evler harabe olmuş. Burası Zile, Zile'nin bir köyü.
Mahallesi.
Mahallesi yani.
Ebemin evine gittik. Ebemin evi de böyle yok, yıkılmış, dökülmüş. Zaten orayı sattılar dayımlar. Bize Zile'ye gelince merak ettik. Uf, yoruldum valla. Burada şey vardı.
Vay da baksana aynı.
Vahide abla sen ne zaman yaşlanacaksın?
Hadi güzel ediyor. Kız ne diyorsunuz siz kız?
Diyorum ki sen ne zaman yaşlanacaksın? Geliyoruz, gidiyoruz.
Yaşlandım bir de yaşladı.
Bir de <laughs> bir de yaşlılık diyor.
He.
Aynı duruyor maşallah maşallah.
Vallahi duracağım tabii, hoş geldiniz.
Ne yapıyor? Hoş bulduk.
Vallahi. Vallahi neydik?
Sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Öpeyim.
Yok yok.
Vaydem ya, bizim şey muhitimi gördüm ya. Onları oradan getirdim.
Ya Sevim de gelmiş geçen gün. Gördün mü?
Geldi bizim buraya gidelim kaydık çay çek dedim de sapmadılar.
Eniştemle mi geldiler?
Hı, enişten de
He.
Ha.
köyümün gelinler de vardı.
Şimdi biz de oraya gidiyor. He, kalabalıklarmış.
İyi. He.
Burada kimse kalmamış Emre. Herkes boş. Ha?
Şurada da bizim yeter yaptı şurayı.
Ha, yeni yaptırdılar.
Yeter.
Yeter ki.
Çünkü Bektaşgil vardı.
He, güzel olmuş ama.
Ergin yaptı.
Ama çok güzel yapmışlar. Şurada da Vayda ablalar oturuyordu. Vayda mıydı adı?
Fayda. Sor. Şey, Merdin ablalar.
Neydi? Merdin ablalar.
Merdine bak etti etti.
O da biliyorum onların gittiğinde. O da vefat etti değil mi?
He, onun eviydi de o kötüydü de kendileri yaptı.
Yeni yapılmış.
Ya hep yapmışlar aynı. Bu su hala devam ediyor. Bu çeşme nerede bu?
Çeşme
Evde evlere su verince.
Ha.
Önce bir depenin başına yaptılar.
Şurada ne, ne hallar yıkıyorduk hani.
He.
He,
Ne anılar var burada.
anneannem de çekişti diyor.
Çeşmenin başında.
Bunlar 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 bir kavga ediyorlardı, barışıyorlardı. Kavga ediyorlardı, barışıyorlardı.
Şurada bunu şuraya bu.
Saç başa mı girdiniz?
Yok he.
He, iyi. Ağız dalaşı.
Devli, devliye çekiştim sen. İyi bir kararsan dedim çorap çıkarsın. <laughs>
<laughs>
Ay.
Şimdi de hiç şaka yok. <laughs>
Ya. <laughs>
Ama bizim dereye komşular sizdiniz yani böyle maş, yani hep hem yakındık hem bile, bile sizi
Yakındık ama iyi.
Kız eski komşuluk kalmadı anam.
unutamıyoruz biz vallahi.
Tabii canım. Eski.
Ben sizi kameraya alıyorum seni.
Kız yok.
Gidince izleyeceğim. <laughs>
Hadi görüşürüz Bayram.
E hadi
Şu an şu an
Kendine iyi bak.
gülerek gidin siz.
çekiyorum seni kameraya. <laughs>
Görüşürüz.
Seni sosyal medyada paylaşacağım.
He öyle.
Ha, ha. Sen sen görürsün bak nasıl paylaşıyorum.
Parasını ben de
Bak sen görürsün bak. Burada sen herkes izliyor bak.
Hani
Feyzi, Feyzi abi de izler bacı.
Vallahi senin damatlar mamatlar aldı.
<laughs> Ama zaten artist olmuş senin. Filmlerde oynuyor.
Ha sen damat filmlerde oynuyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Film oldu mu değil bir, bir ben izle diyor.
O şey cenazeleri ona kaldırtıyorlar filmlerdeki.
Hı hı. He he.
He. Hadi görüşürüz ama Allah'a emanet
İmam oluyor.
Bilerek gidin.
ol.
İmam oluyor, muhtar oluyor.
He.
Neler oluyor neler değil.
Biliyorum biliyorum. Sevenleri kavuşturuyorum diyor.
He he.
<laughs>
E hadi çok selam söyle
Hadi yine görüşürüz canım, kendine iyi bak.
Hadi
Fehmi'ne.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz Vayda abla, kendine iyi bak.
Hadi bilerek gidin.
Sağ olasın.
Kaymağı telefonu şey etti, kaymağı selam söyle canım ya.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Vallahi biz çok güzel böyle bugün eğlendik, gezdik arkadaşlar.
Anne çay çek dedin mi?
Ay, he.
Anne. Çay çek dedin mi?
Dedi dedi aman demiş.
Aa böyle uzaktan hoş geldin.
Bir de bu mübarek günü çok güzel böyle ziyaretler yaptık.
Aa öpeyim diyor geri geri.
Yani
Valla.
Hmm.
Siz nasıl, siz nasıl öpüyorsun? Şey geldi. Zorladı diyor.
Ömür bismillah.
Yok ya.
<clears throat> Belki hasta değil şey değil.
aa şey buradaki şey değil miydi o? Sen ha dediğim.
Yeter yeter.
Vay be.
Yok yeter evde susaki.
Aynı duruyor sadece, hiç yani gel şey yok.
Kız burada şey vardı bir de, bunlar duruyor mu acaba?
Kule kule. Kule bak.
Sevda var diye se, ay, se, Sati Sati.
Ben Fatih anam.
Ana.
Fatih geçen ağzına yüreğimde görmüşsün.
Sati burada mı oturuyor?
Elle zemin öyle değil mi?
Yok kireçli mi ne? Yok
Ha
He he
evet.
bu da amcamın evi.
he. Anne elle zeminin evi.
Bura değil bura. Bura çocuk dedenin evi.
Aa şurada Deli Ömer oturuyordu, ben korkutuyordu ancak amına korkudu.
Ey ya. <laughs>
Ay.
Kim korkardı?
<laughs>
Asra.
Ben buralara tekerlek sandalyeyle bir gidiyordum orada. <laughs>
Okula değil mi?
Aşağı doğru yardıra yardıra.
Vay be.
Vallahi her taraf dökülmüş, her taraf.
Ay fazla ötesi.
Kimse kalmamış ki burada.
Ha şimdi buradan şeye bağlanıyor.
Top efe.
Bu kadar.
Mahallenin bu kadar.
Şimdi Tokat yolu. Allah nasip ederse.
Ben burada okudum işte. Ben okudum.
İnşallah kardeşim gitmeden hemen karşılaşırız.
Aynen.
Orayı yıktılar, park yaptılar.
Park olmuş.
Parkı da yıktılar.
O da işe gidiyor.
Orası bomboş arsa.
Buranın belediyesi niye çalışmıyor ya?
Yıllar kimse kalmadı. Hep çingeneler.
Evet.
Of anam of.
Ondan biz, ben okula gittikten sonra buralara asfalt yaptırdılar.
O belediye başkanı yaptı yaptı da.
Ahmet yol bitti.
He? Uçarız. Çorap takarız abla.
He.
Ayıp.
Belediye
<laughs>
Mine hoş geldin canım. İnternet çekmiyor ki. Şu an Tokat Zile arkadaşlar. Zile burası. Benim bir köyü burası.
Mahallesi
çocuk dedi de geçti gitti.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizim buralar çok güzel ama kimse kalmamış yani burada.
Anne senin kapısını açayım. Anne senin kapını açayım. Bak bakayım.
Herkes bir tarafa dağıldı.
Anne.
İstanbul'a.
Anne kapını açık mı bak bakalım.
Açık. Benim kapım açık.
Aç aç geri. Aç da geri kapat.
Ahmet açamıyor Ahmet.
Kapını açık mı?
Ne?
Açamıyor.
Açım.
Aç.
Kapat.
Yok anneminki.
Ana ana senin kapınmış.
Allah.
Ya arkadaşlar kız çeksene. Hı?
Deyip bilemiyor.
Çek. Heh, tamam.
Ana. Bunu da buradan açamadım.
Şimdi Tokat merkeze gidiyoruz arkadaşlar. Burası Zile'ydi. Şimdi kız kardeşimin yanına gidiyoruz. Şimdi ona da bir sürpriz hazırladık.
Vay. Aha şey, orucun çal şeyi, çayırı.
Ee, kardeşlerimin, iki kardeşimin geleceğini bilmiyor. Sadece annemle benim geleceğimi biliyordu. Dedi bunlar da dediler biz de gidelim sürpriz yapalım. Ama öbür kardeşi bilmiyor. Dur bakalım ne yapacak. Çok merak ediyorum.
Böyle elimde kötü odaya gittik oldu. Olsa çok iyi her hafta.
Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Şimdi ben yaptığım videoları e, eve gittikten sonra düzenleyip atacağım arkadaşlar. Türbe ziyaretleri yaptım.
Saat gel abi.
E, bir tane e, arkadaş felç geçirmiş.
Ha.
E, Keçe Baba var o gittiğimiz türbe. Oradan suyunu içiyor.
Keçi baba değil, Keltek baba.
Şey, Kel, Keltek Baba pardon. Ben de ismini unuttum. İnternet çekmiyor ki. Biraz röportaj yap. Paylaşacağım. Oradan dinlersiniz, bakarsınız arkadaşlar. YouTube'da paylaşacağım arkadaşlar. Ben bu türbeye ilk defa geliyorum. Tamam, bu e, kuyuyu görünce rüyamı hatırladım. Ta yıllar önce iki defa, üç defa rüyama girdi. Ondan sonra ben şu kuyuyu görünce yemin ederim şok oldum yani. Burayı da bana birisi vesile oldu. Ee, bir arkadaş dedi ki Zile'ye gitmişken oraya da ziyaret et dedi abla dedi. Orası çok güzel bir türbe. O suyundan içinde de şifa oluyor dedi. Biz de geldik yani, geldim o da iyi ki gelmişim. Rüyamda gördüğümü hatırladım yani ta yıllar önce. Nasip işte bak kim nereden nereye. Düşün yani.
Ebemin evi yıkılmış. Kapısı bile yok anne.
Ev, evde hiçbir şey kalmamış. Hep çökmüş böyle, yıkılmış.
Tutak nerede? Tutuk orada.
Ay var ya.
Yani şey ya.
He?
Tutuk orada mı tutuk?
He?
Tutuk orada ya diyor.
Abla mesajıma bak.
He çıtığına çıtık oraya kapı yapmış. Çıtık aldı mı ki orayı?
Aleykümselam.
Bu şeyini nereye koydum sana?
Ceviye, Uysal. Aleykümselam, hoş geldin can.
Aa burada üç.
Prenses hoş geldin can. Şimdi Tokat'a gidiyoruz arkadaşlar.
Ya.
Şimdi
Ya.
güzergah Tokat inşallah hayırlısı.
Şey yapacağım.
Tokat'ta üç gün kalacağız.
Adı neydi değil mi?
Orada da bir e, kurbanlar kesilecekmiş türbede.
Ne toplayalım
Ha nerede?
Oraya gideceğiz.
Daire.
Güzellik var. Yer yok yer. Kendini kim takmış?
Tamam dur verse bana şu power girip.
Hemen yoğmuş nasıl ne diyecek?
Şu benim power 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 bank'im.
Onun var mı sanki Ahmet'in yok bile. Ahmet.
Anne şey telefonu takılı.
O da bo o da boş, o da boş diyor. Ay. Ben power bank'i nereye koydum? Bacı. Ver şey kabını ver bana şarjımı.
Ahmet'in her zaman o teki de var, öteki de var. Ben de alabilirim. Ben de alacağım hele merak etme.
Ne alıyorsun be?
Hele sulu şey.
Aynen o şarj boşaldı boşaldı.
Ya benimki takılı, benimki değil. Navigasyon açık.
Ses. Şu an ses geliyor mu arkadaşlar? Sesim geliyor değil mi arkadaşlar? İnternet çekmiyor. Ben şimdi kapatacağım arkadaşlar. İnternetim çekmiyor. Görüşürüz. Hoşça kalın. Akşam inşallah tok.